Herkese merhaba. Çok uzun bir süre sonra tekrardan videoma hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz konuya geçmeden önce çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Fark ettiğiniz gibi son videomun üstünden 7 ay geçti. Ve ben 7 aydır ne yapıyordum, nerelerdeydim, nasıl bir süreçten geçtim? Biraz bundan bahsedeceğim. Eğer kalıp dinlemek isterseniz buyurun. Ama eğer kalıp da dinlemek istemeyip direkt konuya geçmek isterseniz şu an ekranda konunun başladığı dakikayı göreceksiniz. Oraya gidip videoyu başlayabilirsiniz. 7 aydır ne yapıyorum, nerelerdeyim diye soracak olursanız açıkçası 2021 senesi bana pek iyi davranmadı. Son videomu yanlış hatırlamıyorsam 2 Ocak civarı koymuştum. Ondan birkaç gün sonra bir sabah uyanıp fenalaşıp Ottawa'da hastaneye kaldırıldım. Ve orada yapılan tetkikler sonucu göğüs boşluğumda bir tümör olduğu söylendi. Ve bu tümörün nasıl bir tümör olduğunu anlamak için biyopsi ameliyatının yapılmasını gerektiğini söylediler. Fakat ailemin de işin içine girmesiyle çok kısa bir sürede Türkiye'ye döndüm ve bu sağlık işlemlerini Türkiye'de devam ettirdim. Ve yapılan tetkikler sonucu bende lenfoma, diğer bir adıyla lenf kanseri olduğu teşhisi konuldu. Ve o zamandan bu zamana kemoterapi tedavisi alıyorum ve tedavim şu an hala da devam ediyor. Son videomu çektiğimde aşağı yukarı 380 abone civarındaydık. Şu an hiç video çekmeme rağmen 630 abonedeyim. Aramıza yeni katılanlara buradan tekrardan selamlar. Öncekilere zaten baş tacı, hoş geldiniz tekrardan. Merak edecekler olursa bütün tedavi sürecim Ankara'da oldu. Ve bu tedavi süreci boyunca boş vakitlerimde çok fazla düşünme şansım oldu. Ve sizler için çok güzel içerikler düşündüm. O yüzden bir sonraki videoları lütfen beklemede kalın. Fakat arada aksaklıklar olabilir videoları koyma süremde. Biraz daha geç koyabilirim, daha erken koyabilirim. O yüzden endişelenmeyin. Bir de bu boş vaktimde eski videolarımın istatistiklerine bakma şansını buldum. Ve oradaki istatistiklere göre videonun sonuna kadar izlenme oranı bir süre sonra düşüyor. O yüzden bundan sonra videolarımda sonda diyeceğim videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın demeyi başlarda diyeceğim. Bu konuda anlayışınızı ve desteklerinizi bekliyorum. O zaman gelin geçelim. Hastaneye kaldırıldığımda hastanede bana neler yaptılar? Orada nasıl bir süreç geçirdim? Dedikleri gibi çok mu bekletiyorlar? Hastane odaları nasıl? Hepsini tecrübe ettim. Bu videoda sizlere tecrübelerimi, başıma gelenleri tek tek paylaşacağım. Haydi o zaman videoya geçelim.
İşin en başından başlayalım. Bir sabah uyandım. Kendimi çok fenalaşmış hissettim. Gözümde bir karartı gördüm. Kendimi zar zor yaşamakta olduğum öğrenci yurdunun resepsiyonuna attım. Ve resepsiyoncuya kendimi iyi hissetmediğimi, bir ambulans çağırmasını söyledim. Türkiye'de bugüne kadar hiç ambulans çağırmadığım için bilemiyorum nasıl oluyor. Ama Kanada'da 911'i arıyorsunuz. Tek bir numara var. Ve ambulans gelinceye kadar resepsiyoncu hep telefondaydı. Benim durumumu söylüyordu. İşte rengi sağlıklı görünüyordu ya da işte atıyorum rengi solgun görünüyordu. Böyle hissediyormuş, böyle falan filan diye. Ambulans gelinceye kadar uzun bir süre telefondaydı. Ve kendimi apar topar resepsiyona attığım için üstümde pijamalarım ve terliklerim vardı. Sağ olsun binadaki Türk arkadaşlarım o saatte uyanıkmış, aşağı yukarı 8.30 civarıydı sabah. Ve bana bir mont bir de botumu getirdiler. Ve ambulans geldiği zaman da ambulansa bindim. Fakat Covid sebebinden dolayı arkadaşımı refakatçi olarak ambulansa almadılar. O yüzden tek başıma gittim. Ambulansta hastaneye giderken EKG falan çektiler o göğüse takılan şeylerden. İşte kalp ritmine falan bakıldı. Hastaneye vardıktan sonra ufak bir bekleme kısmı oldu. Orada acil kısmının girişinde hemen daha böyle bir boş, böyle bomboş bir alanda böyle. Önce bir kaydımı aldılar. Ondan sonra hastanenin içine girdim. Bir daha bir kayıt açtırdım vezneden. Ve bekleme sürecim başladı. Ve hep söylendiği gibi açıkçası çok fazla bekleniyor hastanede. Benim durumum biraz acil olmasına rağmen yine de bayağı bir bekledim. Bekleme bittikten sonra beni acilde bir kısma aldılar. Ve burasını çok hatırlamıyorum ama aciliyete göre zonlar var orada. Beni orada bir zonda böyle perdeyle kapalı olan bir alana aldılar. Orada bayağı bir bekledim. Aşağı yukarı 1-2 saat beklemişimdir. Ondan sonra genç bir çocuk geldi. Doktora benzemiyordu. Kendisine soramadım ama kendisi büyük ihtimalle intern doktor böyle gibi bir şeydi. Yani daha öğrenci gibi bir şeydi. Hani benden çok büyük değildi kendisi yaş olarak. O bana dedi ki neler oldu? Her şeyi anlat dedi. Her şeyi açıkça anlattım. O da bir yandan not aldı. Yine biraz bekledikten sonra aynı odada beni asıl bekleme, genel bekleme odasına aldılar. Acilde diğer insanların beklediği alana aldılar yine. Ondan sonra pek çok tetkikler yapıldı. Akciğer filmi çekildi. Bilgisayarlı tomografi, CT diye geçiyor. Bilgisayarlı tomografi çekildi. Ve tabii bunlar yapıldıktan sonra yine herkesin beklediği alana alıyorlar sizi. Bir yandan da bana o hastaların giydiği kıyafetten giydirdiler. İlginçtir ki tek o kıyafeti giyen bendim bekleme odasında. Açıkçası da biraz da ilginç görünüyordum yani. Bir elimde terliklerim, bir elimde kocaman montum, kışlık montum, kış olduğu için. Benim açımdan sıkıntılı bir durumdu. Keşke yanımda birisi olsaydı da montumu, terliklerimi ona bırakabilseydim bekleme esnasında ya da gitme esnasında, doktoru görme esnasında. Ama ne yazık ki Covid'den dolayı çok sıkılardı ve kimseyi almıyorlardı. Yine bir bekleme süresinden sonra doktoru gördüm.
Ve doktor da çok iyi birisiydi açıkçası. Kendisi Ermeni asıllıymış. Komşumuz olduğu için de Ermenistan. Birkaç Türkçe kelime de biliyormuş kendisi. Merhaba tarzı falan filan onları söyledi. Güldük falan. Ve sonra çok ciddi bir şekilde bu durumumdan bahsetti. Dedi senin göğüs boşluğunda bir tümör keşfettik. Bu tümörün iyi huylu mu, kötü huylu mu, nasıl olduğunu bilemiyoruz. O yüzden oradan ufak bir parça alarak biyopsi yapmamız gerekiyor dediler. Şu an Türkiye'deki hastanedeki durumumdan biraz farklı olarak bu tarz hastalarla birden fazla departman ilgileniyormuş. Atıyorum onkoloji departmanından bir doktoru gördüm. Yine beklemeli, şey yapmalı. Göğüs doktoru gördüm. Ve bir tane daha doktor galiba vardı. 3 doktor ilgileniyordu benimle. Onun hangi bölümden olduğunu unuttum açıkçası. Bu doktorları görmem, sonuçlarımın çıkması yani bayağı bir vaktimi aldı. Sabah 9'a doğru girdiysem eğer hastaneye, akşam 7.30-8 gibiydi bu her şeylerin sonuçlanması. Ve tabii bir yandan da ailem de Türkiye'de endişeli bir şekilde telefondan mesajlaşıyoruz. Bir süre sonra telefonum da şarjı bitmeye yakındı ve bitti. Aileme de haber veremedim. Yakınlarda bir insandan şarj aleti de isteyemedim. Yani o bakımdan sıkıntı yarattı. Sonrasında eve gitmeyi beklerken dediler ki seni bu gece hastaneye yatırıyoruz. Akşam 7.30-8 civarı tabii söylüyorlar bunu bana. Ve yatırdılar beni. Öncelikle bir geçici bir odaya aldılar beni. Ondan sonra da herhalde akciğer hastalarının olduğu bir kata aldılar. Çünkü bayağı bir öksürüyordum. Onun sebebi de bu göğsümdeki tümör çok büyük olduğu için kalpteki toplar damarlarımdan bir tanesine baskı yaptıkça benim vücuduma doğal tepki göstererek onu açmak için, oradaki tıkanıklığı bozmak için beni öksürtüyormuş. Yani acayip öksürüyordum. Ve beni iki kişilik bir odaya aldılar. Diğer hastayla aramızda bir perdeyle ayrılıyordu. Ve burada bir şey eklemek istiyorum. Şu anda tedavi gördüğüm Ankara'daki hastanede, hastaneye her yatışımda benden PCR testi yani Covid testi alıyorlar. Açıkçası Kanada'da hastaneye girerken hiçbir şekilde benden Covid testi istenmedi, alınmadı. O da ilginçtir. Yani güveniyorlar mı, nasıl oluyor bilemiyorum. Yani Allah günah yazmasın ama hastane yemekleri de bayağı bir kötüydü. Covid'den dolayı her şey paketlerde geliyordu. İşte çorba geliyordu, işte kraker, yanında böyle bir paketlenmiş sandviç tarzı bir şey oluyordu. Fakat hemşirelerin yardımı, ilgisi bayağı iyiydi. Devlet hastanesi olmasına rağmen. Zaten Kanada'da bildiğiniz gibi özel hastane diye bir şey yok. Her yer devlet hastanesi. Yanında kalan adam ilginç bir insandı. Tahmin ediyorum 55 belki 60'larında falandır. O da galiba akciğerinde bir problem olan birisiydi. Kendisi de biraz takıntılıymış galiba öksürüğe karşı. Ben böyle öksürdükçe geceleri çok öksürüyordum, çok sık öksürüyordum. O da böyle fenalaşıyormuş. Hemşireleri çağırıp kendisine sakinleşmek için Oksijen taktırtıyormuş. Sonradan böyle kendisiyle çok kısa bir sohbet etme şansım oldu. Dedim böyle böyle. Şimdi yavaş yavaş en civcivli kısımlara geleceğim. Ücret kısımlarına. Doktorum ziyaretime geldiği zaman hani en önce söylediğim şey kendisine: ben burada uluslararası öğrenciyim. Benim üniversitenin verdiği UHIP diye adlandırılan sağlık sigortam var. Hani öğrencilere bir yıllık verildiği için de hani ne kadar şeyi kapsar, tedavi Kanada'da başlarsam tedavimin hepsini kapsar mı bilemiyorum dedim. O yüzden ben ailem de zaten benim Türkiye'ye gelmemi istiyordu. Böyle böyle doktorla konuştum ve tabii bir yandan da hani onlar da hastalığımın tam ne olduğunu anlamak için tetkiklerine devam ediyorlardı. Hastaneye yattığım gün salı günüydü ve doktorum bana dedi ki en geç cumaya senin biyopsi ameliyatını ayarlamaya çalışacağım. Ve biyopsi dediğimizde göğsümdeki bu bir kısmı dondurup herhalde uzun ince bir iğneyle oradaki tümörden çok ufak bir parça alıp o örneği patoloji kısmına gönderip tümörün iyi huylu mu, kötü huylu mu, nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışmaktı. Bir konuda örnek vermek gerekirse bir arkadaşım dizini sakatlamıştı ve MR'a girmesi gerekiyordu. Ve kendisi MR için randevu aldığı zaman bayağı böyle bir iki ay galiba sonrasına randevu vermişlerdi. Bizim Türkiye'deki devlet hastanelerinde olduğu gibi. Fakat benim durumum çok acil olduğu için ertesi güne bir şekilde biyopsi ameliyatı ayarlandı. Ama benim Türkiye'deki ailem ve doktor tanıdıklarımız bu biyopsinin olmasını istemiyordu. Zaten oradaki doktorlar da belirttiler. Bu biyopsi ameliyatı olursa bir 15 gün komplikasyon yani sorun yaratabilir. O yüzden uçuşunda bir sıkıntı olabilir diye. Açıkçası tam biyopsi ameliyatı için beni götürdükleri zaman babamı ve Türkiye'deki tanıdık doktorumu telefondan görüntülü aradım. İkisi de telefon hattındaydı ve oradaki biyopsi doktoruna verdim. Onlar konuştu, anlaştı. Benim ailem dedi biz oğlumuzun işlemlerinin Türkiye'de olmasını istiyoruz. Doktorlar da kabul ettiler. O zaman oğlunuza biz bir kağıt imzalatacağız. Sorumluluğun tamamen ona olduğuna dair, yolda başına bir şey gelirse, ölür kalırsa Allah korusun, sorumluluk bizde değil, tamamen sorumluluk sizde de olduğuna dair. Sonra beni odama geri götürdüler ve bir iki gün daha orada kalmak durumunda kaldım. Zaten birkaç gün sonrasında da hemen uçak biletim ayarlanmıştı Türkiye'ye dönmek için. Türkiye'ye döndüm ve tetkikler yeniden baştan yapıldı burada. Ve kemoterapi sürecim başlamış oldu. Şimdi gelelim en civcivli kısma, ücret kısmı. Hastaneden çıkarken o her şey, bütün sorumluluğun bende olduğuna dair kağıdı imzaladıktan sonra elimi kolumu sallayarak çıktım açıkçası hastaneden. Hiçbir şey ödemedim. Ve düşünüyordum ne güzel hiçbir şey ödemedim falan filan diye. Ama asıl kısım 3 ay sonra Ottawa'da kaldığım hastaneden bana bir mail gelmesiyle başladı. Hesabınızda ödemeniz gereken bir ücret var diye. Ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu ücret 82.28 dolardı. Ben daha fazla ödemeyi bekliyordum. Ve bu bana açıkçası iyi geldi. Arayıp ödemem gerekiyordu. Aradım. Bana bir mail daha gönderdiler. Hastanenin makbuzunu. Oradaki makbuzu da yine şimdi ekranda görüyorsunuz. Bütün hastane ücretleri normalde 9700 dolar tutmuş. Ama bu benim öğrenci sigortam UHIP çoğunu karşılamış ve ben sadece 82 dolar ödemek kalmış. Bunu da ödedikten sonra yine rahatladığımı düşünüyordum açıkçası. Bir 3 ay sonra, yani Haziran gibi bir mail daha geldi hastaneden ve yine bir ödemenin olduğunu söylediler. Yine girip baktığım zaman portala bu sefer de yine bir 72 dolarlık bir ödeme olduğu ortaya çıktı. Çok ilginç geldi bana açıkçası. Biraz da sinirlendirdi beni yani. Zaten ödememi yapmışım. 3 ay sonra yine sürpriz olarak ödeme çıktı. Açıkçası düşünüyorum hani bundan 3 ay sonra bir daha bir ödeme çıkacak mı diye. Ve bu yine son 72 dolarlık ücret ödemek için aradığım zamansa sordum bir daha bu bir daha ücret ödeyecek miyim diye, yani daha ne kadar ücret ödeyeceğim acaba diye. Bunun son olduğunu söylediler. Umarım doğruyu söylemişlerdir. Eğer yine bir ücret çıkaracak olurlarsa videonun yorumlarında sizlerle de paylaşırım bunu. Şöyle bir toparlamak gerekirse 4 yıldır Kanada'dayım. Çok seviniyordum açıkçası. Hiçbir sağlık ocağına bile gitmedim. Yani okulumdaki sağlık merkezine bile gitmedim. Çok şükür diye seviniyordum. Hastaneye gitmedim çok şükür diye seviniyordum. Demek ki kaderimde Kanada'daki hastane sistemini böyle çok büyük bir olayla, ciddi bir olayla yaşamak varmış. Sizlere en büyük tavsiyem, zaten eğer bir okulda ya da kolejde okuyorsanız mutlaka okul ücretlerinin içine dahil olan öğrenci sigortasını, UHIP'i yaptırıyorsunuz. Ben nasıl olsa kullanmayacağım diye bunu iptal ettirtmeyin lütfen. Çünkü iptal ettirme şansınız da var. Eğer bir çift olarak geliyorsanız Kanada'ya, çiftlerden biri okuyorsa zaten onun çok endişelenmesine gerek yok. Ama diğer eş çalışıyorsa ya da okula gitmiyorsa ona da mutlaka bir sağlık sigortasının ayarlanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yani 9000 dolar hastane ücreti 3 günlük yatış için bence az bir ücret değil. Hele zaten günümüz kurlarında bunu çarpınca çok yüksek bir meblağa geliyor. Buradan bütün hastalara, kanser hastalarına eğer izliyorsanız ya da tanıdıklarınız da varsa buradan herkese acil şifalar diliyorum. Buralara kadar geldiyseniz, izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım sizlere tecrübelerim bir şey katmıştır. Kanada'ya gelmediyseniz, gelecekseniz bir şekilde hazırlık yapın kendinizce bu sağlık sigortası konusunda. Sağlığınıza çok dikkat edin. Videonun başında da söylediğim gibi çok güzel içerikler hazırladım, düşündüm sizler için. Bangır bangır gelmeye devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.